Orada neler oldu merak ediyorum. Arayıp olanları öğrensem mi acaba? Hayır, olmaz. Gecenin bu saatinde aramam olmaz. Ama böyle hiçbir şey yapmadan beklemek de çok kötü. Archana çok zekidir. Çoktan Manav'ı ikna etmiş olmalı. Eğer öyleyse başka bir yol bulmam gerekecek. Ben bakarım.
Kardeşimle konuşabilir miyim?
Tabii. Vandu?
Abi, yenge, gecenin bu saatinde her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil. Galiba bir hata yapılmış. Acit yakında yeni bir işe başlayacağını biliyorum. Kardeşimin geleceği sana bağlı. İstediğin zaman istediğin kadar para alabilirsin. Bugün olanlar için gerçekten üzgünüm. Bugün gelmiş ve eli boş dönmüşsünüz. Bunun için kızmayın. Ben gerekeni yapacağım. Ve Vandu, çok özür dilerim. Merak etme Vandu, bütün hayallerine kavuşacaksın. Archana bana destek olmasa da yapacağım.
Abi sen neler diyorsun böyle?
Söylememe rağmen Archana sana parayı vermedi.
Bir dakika abi. Yanlış anlamışsın. Yengem nasıl bir hata yapmış ki onu gecenin bu saatinde buraya getiriyorsun? Bu nasıl bir hataymış ki yengemi kolundan tutup buraya getirdin? Anladım. Bunu annem söyledi. Abi, annem öyle dedi diye sen de hiç düşünmeden inandın öyle mi? Abi yengem bana parayı vermek istedi zaten. Ama ben kendim ondan parayı Varşa'ya vermesini istedim. Varşa'nın ihtiyacı varmış. Benim de parayı yarın almamda hiçbir sorun yoktu. Boş yere ona kızmışsın. Acit'in işi iki gün sonra başlayacaktı.
Bu yüzden parayı iki gün sonra almamda bir sorun yoktu. Bu yüzden yengemden parayı Varşa'ya vermesini ben istedim. Onun hiçbir suçu yok. Bana her ne olduysa bunda yengemin suçu yok. Suçlu olan bendim. Bak abi, hiçbir şey dinlemeden, hiçbir şey anlamadan yengemi suçladın ve onu azarladın. Bu yaptığına inanamıyorum. Abi, ben yengeme her zaman güvendim. Bana karşı asla bilerek haksızlık yapmaz biliyorum. Bir şey daha var. Bekle. Al bakalım. Yengemin mücevherleri. Yengem parayı vermeyince annem onları buraya getirdi. Bana kalırsa annem yengemi yanlış anlamış. Ya da tam tersi, bilerek seni ona karşı kışkırtmış. Abi, yengem seninle bunu konuştu mu? Hayır. Çünkü yengemi tanıyorum. Çünkü o her şeye anlayış gösterir. Hiçbir sorunu büyütmez. Yenge, lütfen, lütfen beni bağışla. Benim yüzümden hakaretler işittin yenge. Annem her türlü kötü sözü sana söyledi. Hepsi benim yüzümden. Bir de üstüne abim azarladı. Bak abi, evinde iki kadın kalıyor. İkisinin de farklı bakış açıları var. Ve ikisi de beni çok seviyor. İkisi de benimle aynı şekilde ilgileniyor. En azından senin kadar. Bu arada, bundan sonra ne zaman bir şeye ihtiyacım olsa senden istemeyeceğim. Yengemden isteyeceğim. Çünkü biliyorum ki hiçbir koşulda yengem asla benim isteklerimi geri çevirmez. Şimdi ikiniz de gidin. Vakit geç oldu. Ve lütfen benim için endişelenmene hiç gerek yok abi. Merak etme, yarın gelip parayı alacağım.
Gidelim mi?
Bir şey demeyecek misin? Bana çok kızgınsın ama bir şey söyle lütfen. Böyle sessiz kalırsan buna dayanamam Archana.
Hayır Manav. Ben öyle bir şey yapmıyorum ve sana kızgın değilim.
Neden kızmıyorsun? Ama bana kızman gerek. Annem gibi ben de seni yanlış anladım. Deminden beri af dilemek için peşinden koşuyorum. Archana, artık sana güvendiğimi söylediğim zamanlardan utanıyorum. Ama bana ne olur bir şey söyle.
Manav lütfen. Kendinden utanman için bir neden yok ortada. Ve lütfen benden af dileme. Kimsenin hatası yok. Hata bende.
Senin hatan değil. Benim hatam, annemin hatası. Seni dinlemedik bile. Bunu kendime yakıştıramıyorum. Çok kötü hissetmiş olmalısın. Beni affet lütfen.
Manav lütfen benden af dileme artık. Anlamaya çalış. Sana hiç kızgın değilim. Gerçekten.
Anlıyorum. Ne kadar hata yapsam da bana kızmazsın. Biliyorum her zaman benden önce sen bağışlarsın. Çok üzgünüm.
Evet Rasika.
Savita, sana bir şey anlatacağım. Senin şu gelinin Archana senden daha kurnaz çıktı. Manav'la Archana buraya geldi. Evet. Ve sonunda Archana istediğini elde etti. Üstelik senin kızın Vandu Archana'nın tarafını tuttu. Ona parayı kendisinin almak istemediğini söyledi. Aslında Archana ağzını açıp bir şey söylemedi ama Archana'nın istediği gibi konuştu. Maalesef Manav'a göre Archana çok iyi oldu, sen de kötü oldun. Savita, bak şimdi sana ne diyeceğim. Bundan sonra her ne yapacaksan çok iyi düşünüp yapmalısın. Anladın mı? Tamam. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz.
Vandu'ya parayı verdin mi?
Anne, bunda Archana'nın suçu yok. Yani bunu yanlış anlamışsın. Vandu bize her şeyi anlattı.
Evet, onun suçu yok. Onu kabul etmekle hatayı ben yaptım. O kadar kurnaz ki seninle birlikte kızımı da bana karşı kışkırttı. Bu kız bu evdeki herkese pabucunu ters giydirir.
Anne, benim gerçekten bir suçum yok.
Evet anne, Archana...
E bir dakika Manav. Beni anlayacaktır. Mesele şu ki parayı Vandita'ya değil Varşa'ya verdim. Bu doğru. Çünkü o an Varşa'nın paraya daha çok ihtiyacı vardı. Ama anne, lütfen beni affet. Ne istersen öyle yapacağım.
Hey! Bir de kalkmış af diliyorsun. Bunun adı düpedüz iki yüzlülük. Ne kadar kurnazsın. Ama bu sefer senin tuzağına düşmeye hiç niyetim yok. Oğlumu kendine köle yapmış olabilirsin ama şunu unutma. Beni asla kendine köle yapamayacaksın. Hadi oradan. Senin bu hırsın yüzünden Acit iki gün daha parasız beklemek zorunda kaldı. Ama senin için önemli mi? Senin kardeşinin ihtiyacı var ama benim kızımın ihtiyacı yok, öyle mi?
Anne öyle değil. Bankalar iki gün kapalı. Yarın banka açılınca Vandu'ya gereken parayı vereceğim. Sen merak etme.
Sen onun dediğinden asla çıkmazsın, bunu biliyorum. Aşkından kör olmuşsun ama farkında bile değilsin. Onun için neler yaptığımı bilmiyor musun? Ben ona bir anne sevgisi verdim. Kimse istemezken tutup annesini evime aldım. İsteseydim onu abisi gibi kapı dışarı ederdim. İter kakar her gün ona kötü davranırdım. Eğer isteseydim annesine herkes gibi davranır, ne olursa olsun onu bir dakika evimde tutmazdım.
Dur bakalım. Bu işe Soluçan anneyi karıştırma sakın.
Manav?
Bir dakika Archana, ben konuşuyorum. Archana'ya istediğini söyleyebilirsin. Buna hakkın var. Ama Soluçan anneye laf etme. Onu bu eve alan benim. Sen de annemsin, o da benim annem.
Tamam. O annen için bana istediğin her şeyi söyle. Hepsine hazırım. Hadi söyle, çekinme, istediğini söyle. Söyle ki bu evde yerimin ne olduğunu öğreneyim.
Anne bunu yapma. Sadece yanlış anlamayı düzeltmek istedim.
Evet. Demek yanlış anlamayı düzeltmek istedin ha. Ben bugüne kadar Archana'yı çok sevdim. Onu kendi kızım gibi sevdim. Bana hiç yanlış anladığımı söylemedin. Sadece bir gün ona parmağımı salladım diye şimdi kötü mü oldum?
Konuyu nereden nereye getirdin anne? Ben öyle demek istemedim.
Ben ne demek istediğini çok iyi biliyorum Manav.
Eğer onu daha önce tanısaydın, bugünü yaşamak zorunda kalmazdın.
Anne, bu yaptığın...
Manav, hadi, hadi içeri geçelim.
Archana anlamasını sağlamak zorundayım.
Hadi benimle içeri gel. Hadi, yürü. Anne, senden Manav adına özür dilerim. Manav'ı bağışla anne lütfen.
Ee? Bu acıklı af dileme sahnelerinden ne zaman vazgeçeceksin? Yıkıl karşımdan, seni görmek istemiyorum. Yıkıl karşımdan. Archana bir kez daha oğlumu benden almaya çalışıyorsun. Ama bunu yapmana izin vermeyeceğim. Kendini çok akıllı sanıyorsun ama benimle baş edemezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.